Voyait noir du fond de ses yeux
Merhabalar, W W E iki K on dört ile bir kez daha karşınızdayım. Undertaker versus. Big Show var. Bu maçı Soner Utku Demirbilek demiş. Ayrıca bu on üçüncü abone maçım olacak. Aa, yine WrestleMania arenasındayım çünkü iki yüz tane WrestleMania arenası var. Aa, on üçte böyle bir sürü Survivor Series falan. Hep böyle güzel arenalar vardı da burada bütün WrestleMania'lar olduğu için aa, sürekli WrestleMania arenalarına denk geliyor. Ya da işte N X T'de Raw falan öyle çeşitli arenalarda oynamaya çalışacağım. Ki çok önemli olduğunu sanmıyorum ama eee, WrestleMania on dokuz arenasında çok seviyordum. Acaba onda mı yapsaydım? Neyse, çok geç artık. Bu da güzel. Bundan sadece şeyi hatırlıyorum. John Cena ile Big Show'un maçını hatırlıyorum.
That elbow did some damage.
İşte John Cena şeyken, sevilirken tabii o zamanlar. Şimdi herkes nefret ediyor. Yani internet fanları gen-, genellikle.
This is what WrestleMania is all about, ladies and gentlemen.
Neyse, çok derine girmeyeyim.
Leaving your body and soul in the ring.
Sadece Big Show'un ağzını burnunu dağıtacağım.
Man,
Yani ben de Undertaker olarak oynuyorum, fark etmediyseniz.
that was sure a hard landing.
Clothesline. Yes. Normal maç. Bu arada onu da söylemiş miydim bilmiyorum.
You saw that one coming.
O yüzden böyle masadan geçmeler falan olmayacak.
Reversal by The Undertaker.
Ya da bir saniye. Şaka yaptım, olacak.
Who does a methodical pace benefit, King?
Olacak, merak etmeyin.
Well, whenever a dominating competitor takes his time, it gives everybody a chance to catch their breath.
Sonuçta on saniyemiz var. Yani teknik olarak on saniye değil de işte iki dakika mı ne oluyor? Yok, iki dakika olamaz. Tam bir dakika veriyor. Emin değilim kaç dakika sürdüğü ona kadar sayması.
Dead man into the headlock.
Ama bir dakikaya yakındı bildiğim kadarıyla.
He almost took his head off with that lariat.
Tamamen yanlış da biliyor olabilirim.
And he drops the leg across his opponent.
Yani evet.
And we're going back between the ropes.
İyi. Tamam. Şimdi eminim ki bu hareketimi reverseleyecek. O yüzden.
This is what WrestleMania is all about, ladies and gentlemen.
Ha, reverseleyemedi çünkü tam vururken şey yaptım.
The passion, leaving your body and heart and soul in the ring.
No.
And he's
Ha tabii atlarsın sen. Gel gel, ringin dışına gel. Za.
Look at this! Big bulldog! And he gets back in the ring.
Yeah, hemen signature'ımızı alalım şöyle. Çünkü yapacak çok işim var. Plan kurdum yani aklımda. Oha, Big Show öyle kaldırıyor tabii canım.
Things are not going Big Show's way here tonight.
Oo.
After all of these shots to the head, I got a feeling that soup's gonna be in his diet for the foreseeable future.
Abi öyle diz atsa Undertaker'ın kaburgası <laughs> yok olur yani. O adamın dizi yani fena yapar. O bu arada ilk defa hareket yaptı bana. Hayırlı olsun.
Undertaker.
Daha bu ne ki? Daha bu ne ki? Daha yukarı kaldıracağım seni.
Big Show is just too strong.
Reverse'lemezsen.
Gosh, there's no telling how much damage that did.
Oha, resmen seks yaptık.
Ouch. Ooh! What?
Zaten bu yorumlamacılar da hep, hep aynı şeyleri söylüyorlar. Bıktım ya, bıktım, ezberledim yani.
Seven feet. Nearly five hundred pounds is the world's Largest athlete, the Big Show.
Hey, orada N W şeyi gördüm. N W O.
You made Big Show mad.
Şeyde W C W'de. W C W'de zaten, e, şeyde Flash T V'de çıkıyormuş yani. Nereden nereye diye caps'leri görmüştüm.
Once again, momentum is gained.
Şaşırdım yani, W C W Flash'te mi çıkıyor?
How do you beat this giant? Short answer?
Herhalde hani Flash'in Flash'in şeyi kurucusu mutasyon geçirmiş çünkü hani W C W yayınlamaktan horon tepen insanları yayınlamaya geçen birisi,
That's why you don't get into the ring. I just can't get over the This has been brutal.
hani ne olduğunu açıklayamam ben o adama.
Back into the ring now.
Çok ilginç bir şey olması lazım yani. Of, signature'ım geldi bile. Bu arada kolunu tuttu ama ben aslında yüzüne tekme attım.
It may
Öncelikle chokeslam'imizi bir yapalım. Oh. Güzel. Şimdi bir tuşa gidelim.
cover here. One, two. And he got a near fall out of it.
Okey. Ne olur ne olmaz.
Ooh, what?
Çünkü, e, şeyini kullansın diye gittim. Nedir o? Dayanıklılığını.
And there's the reversal.
Finisher yapınca kick out yapamasın diye. Şimdi benim iki tane finisher'a ihtiyacım var. O yüzden biraz daha ringin içinde takılacağız.
forty bowling shoe.
Hop. Güzel.
Look at the sinister eyes of the Undertaker.
Abone maçları kadar güzel bir seri de yok ya. Hemen bitiyorlar işte. on dakika, sekiz dakika falan oluyor. Böyle Uncharted gibi otuz dakikaymış, yani otuz dört dakikaymış, bütün bölümleri sürmüyor.
So easily counters that. What a display.
O yüzden hani bu seriler devam edecek arkadaşlar, merak etmeyin.
And again, the mind games are played.
Çünkü zamanım oluyor bunları yapmaya.
What a punch!
Rest in peace görüyorum orada.
And the gigantic Big Show might topple
Bu arada yeni kanaldayım ama şey, e, yine de live stream verebiliyorum.
Oh, jeez, nice back.
Ama onu risk etmeyeceğim partner olana kadar arkadaşlar tekrardan. E, neden ben de bilmiyorum. Çünkü YouTube'a güvenemiyorum. Hani YouTube'a tek başıma güvenemiyorum. O yüzden partner olana kadar live stream yapmayacağım, üzgünüm. A, partner olmayı da tekrar böyle beş yüze falan çıktığımda düşünüyorum yani. beş yüze ya da bine çıktığımda tekrar partner olacağım. Yani daha çok var. Uzun bir yol var.
This is what WrestleMania is all about, ladies and gentlemen. The passion leaving your
Yakalardım da onu şimdi. Daha önemli işlerim var.
shot by The Undertaker. No, blocked.
Yani çok yakalamak istiyordum böyle ama kendimi tutmak zorunda kaldım. Bu arada kamera takılı kalmadı değil mi?
He's putting those educated feet to good use.
Bu arada signature'ım da gelmiş. Of.
Knocked into the middle of next week.
O hareketi görünce Rey Mysterio ile maçımı hatırladım. Tamam, ikinci finisher'ım da burada.
I can't believe everything that's transpired thus far.
Yalnız beni öldürüyor.
It's been so physical.
Tamam, Big Show. Yeter bu kadar. Yeter yeter yani yeter. Yeter artık.
Nope. Şimdi sana ne yapacağım biliyor musun? Kötü şeyler yapacağım.
This is what WrestleMania is all about, ladies and gentlemen.
Geç buraya. Geç lan. Geç.
The passion, leaving your body and soul in the ring.
Oh my god. Evet, bu çok cool olacak. Woohoo! Sadece Undertaker'a özel bir hareket arkadaşlar.
Here we see it from this angle.
Ve çok güzel bir hareket. Aa, düşündüm de ben bir ara Defeat the Streak modunun ikinci bölümünü yapacaktım. Hmm. Bir ara yaparım. Neyse, zaten yeterince W W E iki K on dört şeyi koyuyorum artık yani. Daha sonra yaparım onu. Şimdi gel bakalım. Bu bir de. Daha ikinci hareketim de var yani. Daha kurtulamazsın benden.
Oh boy, be ready to move.
Kalk bakalım. Kalk kalk. Reverse'lerse yalnız çok fena. Ha, tamam.
We might want to move.
Sorun yok. Kane'in taklidini yapacağız.
I think momentum's that did the damage, but now both men are down.
Uf. Undertaker'ın da yere düşmesi iyi olurmuş yani böyle. Eski oyunlarda oluyordu yani, eski oyunlarda masanın tepesine finisher yaptığınızda ha, siz de düşüyordunuz eğer hani R K O tipinde bir hareket değilse. Oha, ondan öyle kalktı mı lan?
And this is gonna return to the ring.
Gerçi niye şok oluyorum ki? Bu oyunun öyle huyu var yani, bu yapay zekanın.
These athletes seem to have tried everything in their playbook.
Fuck you. Oha.
Oh, there's more in their arsenal.
Tekrar fuck you.
I promise you that. I don't know what it is, but they'll find it.
Hmm, kafası kırmızı. O zaman kafasını kanatma vakti gelmiştir.
He just planted him with a D D T.
Kanamadı. Şimdi kanar.
He gets out of trouble there.
Ya da hile yapar. Onlar da niye oyundaysa yani hakemin hani şey yapması lazım. İllegal hare-, hareket olarak alması lazım ama işte oyunun daha çok eksiği var.
Big Show countered it. Boy, he was able to reverse.
Belki iki K geliştirseydi, yani iki K geliştirseydi, iki K diyeyim, K diye bir ses yok çünkü Türkçe'de.
Each of these competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other.
Ee, yani kendi motorlarını yapıp iki K geliştirseydi çok daha iyi bir oyun olurdu bence. Ah, signature'ım oldu lan.
Backdrop, and that was a nasty landing.
Ben comeback'imi yapmayı planlıyordum.
And he's heading back inside the ring.
Sorun değil. Ee, old school yapmayacağım çünkü chokeslam animasyonu çok epik. Oh, geçmiş olsun.
The Undertaker.
Ha, oh, reverse dedi. Hiç iyi değil bu. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
This is what WrestleMania is all about, ladies and
Nope.
Great counter.
Hadi be, nasıl olur? Neyse, sorun değil. Finisher bende sonuçta. Sülalem rahat.
Reversal.
Look at those eyes.
Kalk bakalım.
Oh, yeah, this could be big.
Bitirelim şu işi. Hadi bitirelim şu işi.
Oh,
Teröristler kazandı.
Could he be digging another grave?
Kafası da kanarsa çok epik biter. Kanamadı. Neyse, bu da olur.
there's the...
bir ve iki ve üç final.
The referee's calling for the bell.
The match is over.
Bitti. Evet.
You want to talk about incredible high-impact sports entertainment? Check out what happened during this match.
bir ve iki ve üç, tamam. Ha. Ben de direkt sondan gel, gel. Direkt son sonuncu sahneyi gösterecek sandım da. Neyse, evet, bu da böyle bir maçtı. Fena değildi. O hareketi yaptığım için mutluyum. Hani dışarı uçtu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de istediğiniz maçı varsa bana söyleyin. Ben mutlaka e, denk gelirim. Yaparım. Aa, hemen olmayacak arkadaşlar. Bunu da hemen söyleyeyim size. Yani çünkü daha bir sürü listede bir sürü maç var. Her videomda yirmi tane <laughs> maç isteği geldiği için listede daha çok maç var. Ve bu yüzden e, hani biraz
He gets a big victory here tonight.
Love him or hate him, that was an incredible match.
geç gelebilir videolar. Her neyse, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.
Another unforgettable WrestleMania. Good night, ladies and gentlemen.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın ve abone olursanız da sevinirim. WrestleMania where it all begins again diyor. Ee, evet, ben de şimdi WrestleMania otuz izlemeye gidiyorum. O yüzden kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Undertaker.